Ziyaret edebilir miyim?
Burada değil artık. 401 numaralı odada.
Beni kimler getirdi buraya?
Hastane polisinde kayıtlı. Yarın öğrenirsin.
Kimler? Nasıl buldular beni? Kendimi öyle borçlu hissediyorum ki. Bilmek, tanımak istiyorum.
Bu saatte kimden izin aldın?
Bu çiçeği verip gidecektim.
Gel ver öyleyse durma.
Çiçekler için teşekkürler.
Bir şeyler söyle. Geçmiş olsun de ve git. Niçin konuşmuyorsun? Bir şey söylemeyecek misin?
Gökyüzüne, yıldızlara bakar gibiyim.